Çocuklar, bugün
Oyuncak mağazasındayız.
oyuncak mağazasındayız.
Evet, şimdi sırayla inceliyoruz. Bakalım ne getirdin? Meyve seti.
Ama önce bu, bu neydi çocuklar? Meyveleri bunun üstüne koyup öyle kesiyoruz.
Bıçağımız var. Portakal, çilek, üzüm, limon, karpuz. Çok güzel.
Bir de muz.
Al bakalım. Başka neler var?
Evet, su taşı.
Hayır hayır, tabanca bu. Mermi atıyor. Şuradaki şunlar var ya, mermileri.
Ucuna takıyorsun sen.
Takıyorsun sonra bum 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 bum. İki kişilik. Bir tane sana, bir tane bana alabiliriz aslında. Bak şöyle çekiyorsun. Pat.
Basıyorlar.
Ne buldun?
Araba.
Oo, bir araba ama çok erkekler bu arabaya çok bayılır ya. Baksana, canavar gibi. Yaylı mı bu?
Yok.
Güzel, beğendim. Bu ne ki? Robot araba. Bu, bu araba oluyor, sonra da insan robot mu oluyor şunun gibi? Ne?
Bunun gibi.
Dinozor, dinozormuş bu. Bu da dinozor araba. Bakayım. Ha, sökmeli takmalıymış. Bak şurada benzer şeyleri var. Dinozor serisi. Oo, bizim uçağımız hiç yok. Ne güzelmiş bu, pervanesi bile var. Ananananananan. Bu iş makineleri mi? Bunda ne var? Ee, beton beton arabası var bak, beton. Bu vinç. Bu kamyonet. Bu da kepçe, arkasında kepçe taşıyor. Bu ne? Kocaman bir robot. Güçleri olan bir robotmuş. Mor mu bu? Mor. Saçları olan bir at ve tarağı var. Güzel. Hoş. Bu ne kesmiş? Mermileri var, mermileri. Tehlikeli bu ya. Top atıyor sanırsam. Bakayım. Havalı top. Bak şununki gibi atıyor, görüyor musun?
Hı hı.
Bak savaş yapıyorlar. Burasından yerleştiriyorsun. Çekiyorsun, bırakıyorsun. Bum.
Evet çocuklar.
Bu, bu
Bu bir e, doktor seti.
evet, gözlük var, makas var, çekiç var, iğne var, steteskop var, şundan tansiyon aleti var.
Peki bu bıçak mı ne?
Neşter yani bıçak demek aslında. Çok keskin bıçak demek. Güzel. Hoş. Bak doktor da burada zaten.
Bunların adı ne ki?
Bak bu esmer bir e, bebek. Sonra şuraya doğru geçiyoruz. Burada da bir sürü kızlar var. Oho, hep Barbie bebeklerle dolu burası.
Böyle yapan kız.
Ha.
Bu böyle yapan kız. Bu da deniz kızı.
Bu ne ya? Ağzı mı yamulmuş bunun? Diken adam mı ne bu ya? Ha, bunu atıyorsun. Şekilden şüküle giriyor herhalde bu. Yumuşak mı acaba bu? Bunları böyle e, duvara duvara atıyorsun. Şu elleri var ya, mavi, kırmızı gibi.
Hı.
Bu yapışıyor duvara.
Hı.
Ayakları da öyle. Sonra yavaş yavaş düşüyor. Bakayım burada var mı? Bak şurada var.
Hı.
Patır patır düşüyor. Aslında komik bir şey bu.
Nasıl komik?
Ha, bugün robotlardan gidiyoruz. Büyük bir robot. Bak burada renkleri de var. Yeşil, sarı, kırmızı, mavi. Bu da mavisiymiş. Aynısının renkli olanı. Bak.
Evet.
Çok güzel değil mi? Kulaklığı var, köpeği var, köpek çantası var, tas ipi var. Ayıcığı var. Güzel bir set. Maskesi de var. Güzelmiş.
Çocuklar ben şemsiye aldım.
Göster bakayım, göremiyoruz. Buraya doğru çevir.
Bakın durun ya bir.
<laughs> Çok güzel. Bu ne? Gördün mü sen bunu?
Hı, hı, hı.
Bak elbiseleri var. Dışarıya çıkmak için paten var. Kaskı var. Ayakkabıları var. Farklı farklı. Çeşit çeşit. Bak.
Güzel, ben bunu çizgi filmde görmüştüm.
Aa, geyiği çok tatlı değil mi?
Hmm.
Onun arkadaşı mı o?
Ve hayvanı.
Hmm, güzelmiş.
Hem kuş olabiliyormuş hem de köpek olabiliyormuş. Değil mi?
Aa, evet. Tavşan oluyor. Köpek oluyor. Papağan oluyor. Çok değişik. Havucu var içinde.
Bakayım havucu mu?
Bak. Havuç. Lego çok güzel bir şeymiş ya. Bak. Sana bakıyor bu ya.
Evet.
Kız bana baksana. Balerin bebek. Öyle mi?
Hı hı.
Ne buldun?
Dinozor arabalar.
Oo, dinozor arabalar. Rengarenk bir sürü dinozor araba. Baksana ağzına.
Bu ne böyle? Bunları mı uçuruyor?
Bakayım, evet. O bak, dinozorun ayakları gibi bir şey var. Buraya takıyorsun, at, havaya atıyorsun. Uçuruyor yani. Yay gibi şuradan Allah. O arabalar. Erkekler bu videoyu çok sevecek. Kızlar, kızların oyuncağını daha az getirdin. Sanki. Biraz da kızlara bakalım. Bak şu çok tatlıymış. Mor saçlı bir kız var. Kısa saçlı. Bu ne? Erkek de varmış burada. Şunu göster bakayım. Gözlüklü. Aa, astronot kız da varmış. Çok güzel hepsi. Bayıldım.
İkisini iptal ettim.
Aa, deniz kızı mı bu?
Evet.
Güzel. Ha, şimdi oldu. O tarafa doğru bakmış değil mi?
Hı. Ama bunlar
Hmm. Bak. Çok cici kızlar ha.
Bir kız bir erkek.
Hediye gideyim o zaman. Almayalım. Doğum günün geliyor. Sana daha güzel bir şey alacağız.
Bakayım hangisini beğendin?
Bu bunu.
Seni gidi seni. Kime benziyor bu ya?
Şeyi alamayız. Bir sürü para harcadım.